Merhabalar, ben Hasatsan'dan Özkan Ağlayan servisten. Şimdi size arka elek tıkandığı zaman 2200, Hasatsan 2200.
Hangi modelimizin? Arka elek tıkandı, bahçede tıkandı.
Arka elek
Ne yapacaklar?
tıkandı, durdu, herhangi bir şey oldu. Yapmamız gereken şey dönmüyor.
Hı.
Çalışırken dönmüyor. Yapmamız gereken şu alttaki zinciri gevşetip elimizle bir çevirdiğimiz zaman, evet, buradaki bu araya fındık, taş ve benzeri şeyler tıkanmıştır.
İleri geri yapıyoruz. Oradaki bu taş.
Bunu elimizle attırdığımız zaman makinamız tekrardan çalışmaya hazırdır. Zinciri gerdikten sonra. Şu anda makinamız çalışmaya tekrardan hazırdır. Eğer buradan değilse olay, kesinlikle ve kesinlikle şu gördüğünüz 22'lik kayışın gergisi var burada. Bu gevşek kalmıştır.
Orası o veya içine bir şey, hava kilidinde bir şey sıkışmıştır.
Veyahut da içine bir şey sıkıştırmıştır. Ki
O yüzden de bu yüzden bunu daha gerdireceğiz.
germemiz lazım. Bunu da gerdiriyoruz.
Hala dönmüyorsa, hala burada gergiyle olmuyorsa kazanın içini açıyoruz.
Kazan içerisinde bir şey sıkışmıştır.
Kazanın içi nereden açılıyor?
Kazanımız bu gördüğünüz.
Alttaki alttan şuradan açıyoruz. Öyle göster. Ha, oradan gör.
Buradan göstereyim şimdilik. Şuradan ilk müdahale.
Orada arı da var maşallah.
Açtık.
Hı.
Bu gördüğünüz paletlerin arasına mutlaka bir şey sıkışmıştır.
Hava kilidinin içinde bir şey sıkışmış demektir. Ondan sonra altı da açsa, altı da gösterirsen alt tarafıyı da bırak ona. Hı. Heh. Burada sıkışan bu yabancı, bu ne o kök olabiliyor.
Makinamız şu anda
Büyük taş olabiliyor. Burada sıkışmışsa, burada sıkışmışsa bunu çıkartıp ondan sonra tekrar devam ediyoruz arkadaşlar.
tekrar devam ediyor.
Hadi kolay gelsin hepinize.
Teşekkürler.
Sağ olun Özkan Bey.
Ben teşekkür ederim.